Evet arkadaşlar, bir diğer en çok kullandığımız özelliklerden biri box shadow, yani gölge verme arkadaşlar. Şimdi bir tane div etiketi açalım. Div etiketimi açtım. Bunun bir width'i ve height olsun. Dolayısıyla size doksan altı diyeyim ve her taraftan bir margin değeri vereyim arkadaşlar. Bir açayım. Örneğin M beş dedim. Şimdi bir kontrol edelim bunu. Sağ tık incele diyorum. Yani kapladığı alan neresi? Burası arkadaşlar. Çok güzel. Bir arka plan rengi verelim buna. B G Amber iki yüz verelim. Bakın B G Amber iki yüzü verdim. Bakın hop, buradaki divim belirmiş oldu. Şimdi bir gölge vermek istediğim zaman arkadaşlar Shadow Utility class'larından yararlanabilirim. Geliyorum. Shadow diyorum. Şimdi Shadow dedikten sonra burada örneğin çok düşük bir shadow vermek istiyorsam iki X S diyebilirim. Çok yüksek vermek istiyorsam iki X H diyebilirim. Örneğin M D de diyebilirim. M D dediğimde bakın görüntü ne hale geliyor. Burada ufak bir, gördüğünüz gibi ufak bir shadow vermiş oldu. Şimdi bakın Shadow M D'nin özelliği bu. Şuradaki box shadow veriyor. Biraz daha büyütmek istediğimde Shadow L G verebilirim. Bakın bir tık daha büyümüş oldu. Biraz daha büyütmek istiyorsam X L verebilirim veya iki X L en büyüğü. Çok daha büyük vermek istiyorsam Shadow iki X L verebilirim. Bakın gölge iyice belirmiş oldu arkadaşlar. Bunu oldukça sık kullanıyoruz. Dolayısıyla Shadow Utility class'larını kullanarak arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Bunları verebilirsiniz.